Merhaba, ismim Sevgi Akıncı, İstanbul'dan geliyorum. üç yıl önce romatoid artrit teşhisi konuldu, iltihaplı eklem romatizması. İlk belirtileri ayak baş parmağımda şişmeyle başladı. Daha sonra ağrılarım artmaya başladı. Ama ben bu kadar ciddi bir şey olduğunu düşünmüyordum. Daha sonra hastaneye gittik, teşhis konuldu. Ee, ilk ilaçlarımı kullandığımda çok iyi gelmişti ama sonra hani ben bu kadar ciddi olduğunu bilmediğim için bıraktım. Ee, daha sonra e, bu sefer çok fazla iltihap oranım yükselmeye başladı. Artık gitgide e, ağrılarım çok fazla artmaya başladı. İki yıl boyunca bu şekilde geçti. İlaç tedavisi gördüm. E, ama bu sefer en sonki, yani bu iki yılın sonundaki iltihap oranım çok fazla oldu. Ağrılarım çok artmaya başladı. En son hiç hareket edemiyordum. E, yataktan kalkamıyordum artık. Ellerimi ya hatta boynumu bile çeviremiyordum. Ailem de bu duruma çok üzülüyordu artık. Daha sonra iyice araştırdı, araştırdıktan sonra e, Ceyhun Hoca'nın hastalarının videolarını dinledim. E, hamdolsun buraya gelmek nasip oldu. Buraya geldikten sonra e, çok ağrılıydım. E, Ceyhun Hocamızın da dediği gibi ilk tedavi sürecinde yine ağrılarım artacağını söyledi. Ama gerçekten dediklerini yaptıktan sonra hani her şey bitkisel olduğu için hem artık o ilaçlardan kurtulmuştum hem de artık bu bitkisel şeyler vücuduma daha iyi gelmişti. E, şimdi hamdolsun ağrılarım çok büyük oranda azaldı. E, en büyük tavsiye olarak Ceyhun Hoca'nın dediklerini yapma, yapmanızı tavsiye ediyorum. E, çünkü gerçekten hani yapmadığınız zaman o ağrıyı gerçekten çeken biliyor. E, buraya gelmenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok büyük faydası oluyor. Ben hiç geçmeyeceğini düşünüyordum. Çünkü nereye gitsem hep ümitsizlikle karşılaşıyordum. Bu işte genetik bir hastalık, ömrünüz boyunca çekeceksiniz. Ama Ceyhun Hoca'nın verdiği motive, hani her seferinde güler yüzlü karşılaması, buradaki hemşireler aynı şekilde. Ee, gerçekten çok iyi geldi ve şu an çok iyiyim hamdolsun. İnşallah size de faydalı olur.